Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni kamera arkası görüntülerle geldi arkadaşlar. Yeni bölüme heyecanla hazırlık yapan oyuncularımızdan setten gelen yeni görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Emanet dizisinin yeni bölümünü heyecanla bekleyen izleyicilerimiz, hayranlarımız için hazırladığım Seher ve Yaman'dan muhteşem görüntüler, muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam etmemi istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.